Bu yılbaşı herkes bir yerden avantasını buluyor Adem.
Oluyor abi. Biz de yapalım bir şeyler.
Bakalım. Düşünüyorum. Katilin yaptırdığı gibi sepet mepet.
Olur abi. Meyvelerimizi mis gibi. Yanına çerez de koyarız.
Tabii ya. Veririz Halil pazarlamaya, satsınlar. Fifty fifty.
O da olur. Biz de koyarız istersen. Katile çaktırmadan dükkana.
O, o zor. Koy kaldır. Bizim kayınçolar satar. Korkulu rüya görmektense.
Tamam abi, sen ne dersen.
Sen Cafer abine bak, tamam mı? Cafer abine. Akarken doldurmak lazım kovayı.
Allah razı olsun abi. Toparladık. Düzelttik yakayı paçayı sayende.
Toparlayacağız tabii. Bak yengeç Hüseyin bile hindi satıyor. Bıraktı eskiciliği.
O çok uyanık abi.
Hı? Bizim neyimiz eksik aslanım?
Ne eksiği abi? Estağfurullah.
Ha, öyle konuş. Vay bakkal, hesap mı yapıyorsun?
Oo buyursunlar, hoş geldiniz.
İyi sabahlar Yusuf abi.
İyi sabahlar. Yıl sonu geldi aslanım. Kapatalım şunları da biz de hesabımızı bilelim.
Kapatırsın kapatırsın. Hadi doldur. Bırak gevezeliği, işimiz var.
Bizimki iş değil mi beyefendi?
İş iş. Hadi doldur doldur.
Nasıl vaziyet Yusuf abi yılbaşı öncesi?
Çok kesat Adem. Kimsenin bir şey aldığı yok. Malı da yığdık.
Herkes bir tarafa kaçıyor galiba abi.
Eskiden böyle miydi yılbaşılar? Doldurduk sepetleri, cümbür cemaat evlerde toplanırdık. Sizin nasıl işler?
Çok şükür tıkır tıkır.
Hop hop, elin kolun rahat dursun. Zaten canım sıkkın.
Bana bak. Benden uzak dur, yakarım. Bakkalsan bakkalını bil, tamam mı? Adem al şunu.
Sağ ol abi.
Afiyet olsun. Bakkal dediğin kapıcıyla iyi geçinir. Tabii satış yapamazsın bu kafayla. Bak bize tıkır tıkır maşallah. Sebzemiz, meyvemiz. Neden? Müşterilerimizle diyalogumuz iyi. Sabah geliyoruz şuraya. Beyefendi bir karış surat.
Kes kes, otlakçı.
Otlakçı sana benzer, terbiyesiz. Bak güzel konuş veli nimetine çakarım ha.
Çak bakayım hadi be. Sen benim başımın belası mısın be? Hayatını söndürürüm şerefsizim ha.
Aman ne yapıyorsun Yusuf abi?
Sus, sen de yardakçı. Şerefsizim, ikinizi de vururum ha.
Ah, ah.
Kaç Adem.
Gel lan buraya.
Bakkal bunalım geçiriyor.
Gel lan. Kaçmayın.
Polise telefon et.
Kaçmayın. Gelin buraya.
Geç kalmışsınız yine.
Yetişiriz yetişiriz. Hadi kızım, bu da saat ayarı gibi mübarek.
Ne yapıyorsunuz yılbaşı gecesi?
Ne yapacağız Cemil Bey, evdeyiz. Televizyona bakarız biraz. Belki babamlarda toplanırız.
Bizde hindi var.
Afiyet olsun.
Nerede kaldın?
Anca Cemil abi. Görmüyor musun yolların halini?
Abi yok, Cemil Bey.
Pardon Cemil Bey. Koy kızım şunları da çantana.
Havalara girmiş yine.
Havası bas. Geç kalma sakın Gül. Manavda iş var, gideceğim. Bırak kızı okula hemen gel.
Biliyoruz canım, kaç kere söyleyeceksin? Hadi kızım.
Hadi benim güzel yüzlü kızım. Bay bay. İyi dinle öğretmenini ha. Bak babanın haline ona göre.
Hey buraya bak buraya.
Anam iyi günler.
Ver şunları.
Sattınız mı büyük hanımın evini?
Hay büyük hanımın evine de sana da laf istiyor şimdi.
He baykuş. Seni ne ilgilendiriyorsa.
Sana bu eve bir şişe süt alınacak demedim mi ben?
Pardon efendim. Kalsın, ziyanı yok.
Satılmaz kolay kolay ev, satılmaz. Çok istiyorsunuz.
Vallahi şu herifin sesini sabah sabah duymuyor muyum? Cinlerim tepeme çıkıyor.
Çıkar efendim. Baykuş. İnsanı delirtmek için elinden ne gelirse yapıyor yani. Buyurun.
Allah'ın cezası. Sütü unutma bir şişe.
Tamam efendim. Bir şey.
Sabri Bey, nereye gidiyorsunuz yılbaşı gecesi?
Nereye gideceğiz efendim? Bunun derdi de başka. Oturuyoruz evimizde.
Bizde hindi var.
Zıkkım yiyin.
Cafer, nerede o?
Afiyet olsun diyor efendim. Afiyet olsun. Sinirli bugün. Konuşulmaz.
Niye kapatıyorsun ağzını?
Ne bileyim. Dudak okuyorlar ya şimdi televizyonda. Olay var evde olay.
Şaplatma ağzını öyle Galip. Bayılacağım vallahi.
Çok ayıp tertip. Öğren bunları. Bak bizi ne güzel yiyoruz öyle yumuşak yumuşak.
Şu it bile senden iyi yiyor yemeğini, hayırsız. Ne öyle şap şap deve gibi.
Eh, bu duruma bir son vermek lazım Davut. Bana fenalık gelmek üzere.
Ne yapalım hanım? Adam bize haber vermeden satmış dükkanı.
Hemen yeni bir yer bakmak lazım Davut. Böyle olmaz. Evde üç işsiz adam.
Bakıyoruz Ulviye. Müşterilere not bıraktık evden arayın diye. Herif onu da fırlatıp atmış.
Annem de gelecek. Hiçbir hazırlık yapmadık.
Gelsin.
E Galip nerede yatacak?
Yaparız bir yer yatağı Ulviye. Halis'in odasını ona veririz.
Olmaz öyle, koğuş gibi.
Biz yatarız anne ne güzel öyle tertibinle.
Karışma sen lafa. Annenle konuşuyoruz.
Karışma sen tertip, yengemle konuşuyorlar.
Cafer amca. Halt otur sen yerine. Bu benim işim.
Yavaş biraz, yavaş.
Yavaş tertip.
Yavaş tertip.
Sana da söylüyorum Galip.
Uğraşma şu gariple Ulviye.
Buyurun iyi günler.
Yenge kapıcı geldi.
Görüyorum. Mutfağa koyun ekmeği.
Tertip al şunu doğru mutfağa.
Kapattınız dükkanı ha usta.
Kapattık gözüm, ne yapalım? Oturuyoruz böyle. Bir organcıya satmış.
Tüh, pis herif.
Para ustam, para her şeyi yaptırır.
Öyle gözüm.
Aklında olsun Cafer Efendi, dükkan arıyoruz bu civarlarda.
Bakıyoruz efendim.
Uzaklarda olmasın Cafer amca. Dükkandan bakınca şöyle Dileği göreyim.
Halt! Senin aklın başka yerlerde.
Ne yiyorsun Galip?
Bir şey yemiyorum vallahi yenge.
Sus! Yemin etme, ağzında bir şey var.
Ayva reçelinden yürütmüştür yine anne. Böyle parmaklamıştır.
Oo, iğrenç.
Tüh! Oğlum masada reçel yok mu?
Canı çekmiş, canı çekmiş.
Gözüm, siz çırak arıyordunuz.
Arıyoruz usta.
İster misiniz bu hayırsızı?
O olur. Pek para veremeyiz yalnız.
Para önemli değil. Dükkanda da yatar. Ha, ne dersin?
Yatarım amca.
Ah, Gott sei Dank.
Hemen şimdi başlıyor o zaman tertip. Yılbaşı öncesi işimiz var.
Ben de gelirim Cafer amca. Ne güzel Dileği de görürüm. Öyle konuşuruz yumuşak yumuşak.
Prens, rahat dur yavru. Vatandaş kahvaltısını yapacak.
Kız Yavuz, beni niye kaldırdın bu saatte karga şeyini yemeden?
Ablacığım, attention please. Terbiyeli olalım biraz. Burada aile ortamındayız. Elbise provamız var. Hah, kapıcımız da geldi.
Almış mıdır gazeteleri? İlanımız çıkacaktı bugün.
Ablacığım, şöyle dur. Vatandaş bakar ilanına. Öyle kapı açılmaz, hasta etme insanı.
İyi günler, buyurun.
Geldin mi koçum, iyi günler.
Ver şu gazeteleri kız, ilanımız çıkacaktı bugün.
Ver koçum. Yılbaşı gecesi üç gazinoda birden çıkıyor eserimiz.
Maşallah. İftihar ediyoruz efendim.
Hadi koçum bak işine. Hazırlıyor musunuz benim sepetleri?
Bugün bitecek efendim.
Hadi göreyim sizi. Mahcup olmayalım misafirlerimize.
Olur mu efendim? En kalitelisinden.
Aferin. Vatandaş vay anasını desin.
Ulan bu ne be, bit kadar ilan. Gözünüz kör olsun be. Püh!
Şamata yok ablacığım. Ağır olalım. Ha koçum, Sevim yengemize haber ver. Provaya bekliyoruz. Birkaç elbise dikecek eserimize. Kumaşımız da hazır.
Baş üstüne.
Çıkmam ulan, elbise de diktirmem. Bu ne? Allah gözünü kör etsin.
Ablacığım, bir daha söylemem. Huzurlu bir aile ortamındayız. Vatandaşın kafasını şişirme. Kalk getir çayı.
İki kilo da portakal ver bana oğlum.
Vereyim teyze. Ne portakal?
Bal bal. Hey maşallah. Sen de böyle bağıracaksın tertip.
Bağırırız Cafer abi.
Abi yok, abi yok. Patronun var karşında. Cafer Bey.
Cafer Bey.
Ha öyle. Laubalilik istemem.
Kaça portakalın kilosu oğlum, sormadık.
Yüz bin teyze.
Battık battık. Koy hadi, ver ver.
Ne bakıyorsun oğlum öyle salak salak? Getirsene yeni sepetin mallarını.
Tertip olmuyor ha. Bağırtmasana Cafer Bey'i.
Amcan seni okşamakta haklıymış ha. İşine bak hadi işine.
Bir kilo da armut mu alsam acaba?
Al teyze, armudu mankara, lokum lokum ne sulu.
Duydun mu? Nasıl satılıyormuş armut?
Duydum Cafer Bey.
Heh. Bağır bakayım. Sesin açılır belki.
Ne sulu armut, armuda gel armuda.
Tamam tamam aferin.
Hah öyle işte tertip. Tartayım mı teyze?
Dur bakayım o kaça?
yüz yirmi bin teyze.
Oo, battık battık.
Yılbaşılık mı alıyorsun teyze?
Ne alacağım oğlum torunlara? Ben ne yerim tek başıma?
Yenir teyze al. Lokum lokum.
Eh hadi onu da tart bakalım. Battık battık.
İyilerinden seç Adem teyzeme. Sen de al bakalım şimdi sepeti, tamam mı?
Tamam Cafer abi.
Çakarım ha. Abi yok. Patronun var senin karşında.
Ne dedik sana tertip? Hop olmuyor. Armut da verdik teyze. Başka?
Ne başkası oğlum? Battık battık. Topla bakayım şu hesabı.
iki yüz. üç yüz altmış.
Al bakayım.
Vay nereye böyle tertip?
Dileğe bir bakacağım. Özledim onu. Orada mı?
Orada, ben de geliyorum şimdi.
Arkadaşın mı evladım?
Amcamın oğlu teyze.
M- maşallah maşallah.
Hadi götür teyzemin sepetini öyle yumuşak yumuşak.
Zor iş be tertip. Devamlı azar işitiyorum.
Anladın mı şimdi amcanın kıymetini?
Of be tertip. Ayaklarına kapanacağım vallahi.
Hadi evladım sonra konuşursunuz. Hadi gel.
Kurtaracağım seni bu hayattan tertip. Açalım dükkanımızı.
Açalım be tertibim.
Bak başkalarının yanında çalışmak ne kadar zor anla. Hamal gibi. Bekliyorum hadi Dilek'in yanında.
Oğlum yürü yürü.
Geldim teyze.
Vah tertibim vah.
Bunu iyi düşündük Adem. Ne para biliyor musun? At içine iki muz iki elma.
Sepet satıyorsun Cafer abi.
Sepet valla. Üstüne bir jelatin bir kurdele. Kafa yok bu millette. Şuna para verilir mi be?
O enayiler olmasa biz ne yiyeceğiz Cafer abi? <laughs>
Kim bulduysa bu yılbaşını çok yaşasın. Muz ver.
Kolay gelsin.
Eyvallah buyur tertip.
Ne bunlar?
Hediyelik hediyelik.
Tertibimi hamal yapmışsınız.
Hamal mı?
Hamal tabii. Yüklenmiş kocaman sepeti taşıyor öyle.
Taşıyacak aslanım. Para kazanmak kolay mı?
Söyleyeceğim vallahi babama.
Söyle. Ayıp mı? Baban çırak olarak verdi onu yanımıza.
Yazık eziliyor çocuk.
Hadi aslanım hadi. Sen git de annenin yanına sütünü içirsin. Öyle hanım evlatla da işimiz yok bizim.
Dilek'i görmeye geldim. Çikolata getirdim ona. Yesin öyle yumuşak yumuşak.
Vay be.
Burada mı?
İçeride.
Özledim onu.
Adem. Var mı bunların arasında sahiden bir şey?
Yok be abi, hallediyor.
<laughs>
Dilek merhaba.
Aa Tertip merhaba, gel.
Sen bak işine.
Bu ikisi tamam mı? Sarıyorum.
Sarın.
Hediye mi?
Hediye.
Ne tatlı sarıyorsun Dilek, öyle hışır hışır.
Tertibin Cafer abilere çırak olmuş.
Oldu ama geçici Dilek. Bırakmam onu orada.
Ne yaptınız dükkan işini?
Arıyoruz buralarda.
İyi olur. Alıştık birbirimize.
Çok alıştık Dilek. Ayrılamayız biz buradan.
İkisi ne kadar?
Hmm, yedi yüz seksen.
Buyurun.
Teşekkür ederim. Tertip babana söyle. Bizim patron da yılbaşından sonra burayı kapatmayı düşünüyor. Belki ilgilenir.
Sen ne yapacaksın o zaman Dilek?
Bakacağız başımızın çaresine artık. Buyurun.
Teşekkür ederim, iyi günler.
İyi günler.
Paranızın üstünü unuttunuz hanımefendi.
Ah, nasıl unuttum.
Olur böyle şeyler hanımefendi, buyurun. Ne tatlı.
Efendim?
Yok bir şey. Bana söyledi. Güle güle.
İyi günler.
Güle güle.
Ne söylüyorsun kadına öyle Tertip?
Ağzımdan kaçtı Dilek. Sana çikolata getirdim.
Sağ ol.
Afiyet olsun. Sütlü fındıklı. İsviçre çikolatası. Öyle tatlı ki. Dilek. Ben diyorum ki.
Ne diyorsun?
Bizim dükkan açılana kadar.
Hı.
Sana yardım edeyim burada. Yılbaşı öncesi. İşler de yoğun. Öyle çorap falan giydiririz. Kilotlu. Yumuşak yumuşak.
Evet, yılbaşılıklar, hediyelikler, buyurun. Buyurun, yılbaşılıklar, buyurun.
Hediyelik bunlar.
Sesini çıkar biraz iblis.
Ses kalmadı baba.
Balonlar, haydi balonlar, havai fişekler kalmadı, bitiyor.
Sen yorulma baba, fazla ayakta kaldın.
Ben yorulmam iş zamanı. Başınızdan mı savmak istiyorsunuz iblis?
Yok baba, olur mu öyle şey?
Cevap verme, kırarım boynuzunu. Müşteriye bakın.
Buyurun.
Kaç para bu kardeş?
yüz elli bin lira.
Baba, tutacak yine siyatiği.
Buyurun.
Bir şey olmaz. Haydi yılbaşılıklar, hediyelikler, çok zengin çeşitlerimiz geldi.
Buyurun. Bereket versin. Süslemeler, hediyelikler, patron koçlarımız da var.
Aferin, öyle işte. Biraz fazla satsak fena mı olur?
Çam verelim rulet, tombala fır döndü. Halil pazarlamaya buyurun.
Seç, seç, beğen, al. Halil pazarlama farkı burada. Yüzde yirmi indirimli.
Abimin işi ne oluyor baba?
Ne işi?
Evlendirmeyecek misin? Kız hazır bekliyor.
Beklesin, gözüm tutmadı o kızı benim. Ben bulacağım.
Yapma baba. Kaçıracak vallahi biraz daha sallanırsa.
Buyurun.
Kırarım boynuzunu onun. Hele bir kaçırsın.
Ah baba ne oluyor?
Sus, cevap verme bana iblis. Hain, hain iblis.
Yapma baba, ne oluyor?
Rahat durun mübarekler durduğunuz yerde. Cayır cayır şişirdiniz milletin kafasını. Zaten apartmanda şikayet var. Şşt, şşt.
Öf be abi, ne getirdin bunları buraya? Başım şişti vallahi.
Nereye götüreyim kız? Her yerde yol inşaatı var. Düz yerde bile yürümesini bilmiyor ki bu salaklar. Çukurlardan mı toplayacağım?
Öf, Halil Bey'in icatları. Hindiciliğe başladık bu yaşımızdan sonra.
Ver kız ver şunu. Ayaklarım üşüdü. Bu canlı hayvan kümes ister, bakım ister. Götürüp depoya koyamazsın hurda gibi.
Adam paraya doymuyor ki, aklı parada. Ne güzel gidecektik işte bir kaplıcaya, yılbaşını da orada geçirecektik.
Gidemez o bir yere. İşini bırakamaz.
Patlayasıca. Pinti abi pinti. Nah eli böyle. Para harcar mı o?
Tatsız herif tatsız. Benim o kadar param olacak da yemeyeceğim ha. <laughs>
Daha sıksın bakalım. Oğullarıyla kızı yiyecek sonunda.
Sen de kafanı çalıştırıp bir şey yaptıramadın ki üstüne salak. Vay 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 maşallah benim enişteme. İyileşmiş de işlerini denetlermiş. <laughs> Kış kış.
Sen daha burada mısın Hüseyin? Ne olacak bu indiler satamazsak?
Satılır eniştem, telaşlanma. Son gün birden açılır iş görürsün. Hepsi kapış kapış gidecek.
Ya gitmezse? Böyle evin önünde beklemekle olur mu? Ne yapacağız o zaman bunları?
Canlı hayvan enişte, ne yapacağız? Keser keser yeriz.
Aman istemez istemez. Zıkkım yiyin. Ne pişiririm ne de bir lokma ağzıma koyarım ha.
Sen benimle dalga mı geçiyorsun iblis? Kırarım boynuzunu ha.
Ne dalga geçeceğim enişte?
Aa, sen de ne yapıyorsun Halil Bey? Patküt patküt. Beyni sulanacak adamın.
Sulansın. Geçmiş karşıma. Çabuk al bunları götür. Hepsini satmadan gelme.
Hepsini mi enişte?
Hı, hepsini. Akşama kadar. Hı.
Bu akşama kadar.
Ha.
Ne oldu yine astın yüzünü?
Yoruldum hanım.
Aa, ne yaptık da yoruldun ayol? Şekerin mi yükseldi yine yoksa?
Daha ne yapacağız? Ayaküstü bir türlü bir şey seçemiyorsun ki.
Tamam şimdi kabahatli ben oldum. Bakmadan da alınmaz ki böyle şeyler Hüsnü. Gelmeseydin keşke.
Keşke, pişman oldum. Eve gidip şöyle bir uzanacağım.
Bana bak, tansiyonun da mı yükseldi yoksa?
Bilmem.
Eyvah eyvah, aklıma da gelmedi değil. Sen otur diyecektim ama hediye alıyoruz. Böyle şeylere müşterek karar verilir.
Bari aldıklarımız da makbule geçse.
Niye öyle söylüyorsun? Kötü şeyler mi aldık?
Kötüsü iyisi yok. Doymuş bu sıpalar. Atarlar bir köşeye.
Canım biz alalım da.
Ee, aldın işte, Allah kabul etsin.
Duralım biraz, oturalım bir yerde istersen.
Yok yok, gidelim biraz önce evimize. Sıkıldım.
Hüsnü, niye öyle nefes alıyorsun?
Yok bir şey, yürü.
Bir eczaneye girelim de tansiyonunu ölçtürelim ha?
Hiç ölçtürme boşuna, yüksek çıkar şimdi.
Bir şeye binelim istersen.
Böyle iyi hanım. Daha beter tansiyonum çıkıyor benim o taksilerde maksilerde.
Bak şimdi, yılbaşı hediyesi alalım derken.
Yeter kız, içime fenalık geldi, bayılacağım. Sabahtan beri prova prova.
E yetiştiremem başka türlü ama şekerim. Sık biraz daha dişini.
Ablacığım, sana yengemiz ne diyorsa öyle yap. Debelenip durma öyle huysuz beygirler gibi.
Sıkı sıkı dişim kırılacak vallahi kız. Sen de geçin karşıma öyle. İçin ederim sahnenin de provasını da.
Hmm, çok yakıştı Eser Hanım. Yakar bu kıyafetler sahneleri, yakar vallahi.
Abicim benim adım Eser değil, tamam mı? Şengül, Şengül.
Benim adım da Cemil.
Cemil sayın abim. Of course, götür.
Sağla.
Fazla götürdün Cemil. Başıma iş açma benim, sayıyorum.
Vallahi bu ikinci Sevim.
Yemin etme. Dik dur şekerim.
Heykel olduk lan burada. Dik dur dik dur.
Hop ablacığım, laflarımıza dikkat edelim. Aile ortamındayız.
Baksana Sevim. Biz de gidelim yılbaşı gecesi Eser Hanım'ın söylediği gazinoya.
Hay seni eserler götürsün.
Cemil, çok içiyorsun.
Vallahi bu ikinci Sevim. İnanmazsan katile sor.
İkinci yenge. Vatandaş burada yudumlarını sayıyor sayın abimin. Bir pastırma, bir domates, bir fırt o kadar.
Kapıya baksanıza kız.
Bakılıyor ablacığım. Sen sarsma durumunu. Prens, rahat dur yavrum sen de.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar koçum. Hazırladınız mı sepetlerimizi?
Hazırladık efendim. Buyurun. Olmuş mu?
Olmuş koçum. Vatandaş alsın sepetini.
Biz de alalım bu sepetlerden Sevim bir tane.
Verirlerse alırsın Cemil. Ne ayıp.
Veririz yenge.
Buyur sayın abim. Ne demek senden kıymetli mi?
Kız kapıcı, açtın farlarını bizi mi dikizliyorsun orada?
Ne münasebet efendim, tövbe.
Ne dedin ablacığım anlamadım.
Kapat şu kapıyı ayı, çık! Prova yapıyoruz burada, donduk.
Bu sepet yaramaz Sevim. Şampanya yok, çikolata yok.
Teşekkür ederim.
İkramiyelerimiz için de ayrıca teşekkür ederiz.
Sağ ol Abbas efendi.
Bir şey değil. Güle güle harcayın.
Kesenize bereket babam.
Tutsana Şükrü Bey parasını Abbas.
Tutuyor ya Ergun. Aa.
Söylemezse duramaz ki.
Tövbe affedersin.
Efendim yüzünüze karşı değil, arkadaşlar da bilirler. Her zaman söylemişimdir. Sizin gibi patron bulunmaz vallahi.
<laughs> Biz de sizin gibi arkadaşları zor buluruz.
Duydunuz mu?
Ha, gelin bakalım.
Hadi bakalım öpüşelim gidelim. İyi yıllar.
İyi yıllar.
İyi yıllar.
İyi yıllar.
İyi yıllar. Herkese selamlar, saygılar.
Bülent'ciğim iyi yıllar.
Çoluk çocuğunuzla, ana babanızla mutlu yıllar geçirin.
Sağ olun.
Sağ, Ah efendim ah, başka firmada çalışacaklar ki görecekler bunlar kötü patron neymiş.
Sağ olun efendim.
Ha. Hadi Abbas efendi, Hacer Hanım'ın da yanaklarını öp. Belki yılbaşı gecesi görüşürüz onunla.
Öpeyim babam, müsaade.
Ö, estağfurullah.
Gel ben de öpeyim, gel. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi yıllar.
Güle güle efendim, güle güle, güle güle. Abbas fırla. Ah, patron matron değil bunlar vallahi melek, şunlara bakın. <laughs> Ne oldu kızım? Niye güldünüz öyle? Çok mu komik?
Hayır. Az önce bir maaş ikramiyeyi az buluyordunuz da.
Evet ne olmuş, çok mu? Başka şirketler yılbaşında dördünü birden veriyor.
Söyleseydiniz o zaman.
Benim kimseden korkum yok, söylerim.
Tatil de beğenmediniz Ergun Bey. Herkes beş gün tatil yapıyormuş, bize iki gün.
Evet, yalan mı? Ne demek istiyorsunuz? Bana bakın, yılbaşı öncesi giderek tatsızlık çıkarmayalım ha.
Bizim bir şey çıkardığımız yok Ergun Bey, konuşuyoruz.
Fazla dillendiniz siz ha.
Ne oluyor babam, ne oluyor?
Yok bir şey Abbas efendi, konuşuyoruz.
Siz de mi konuşmaya katılacaksınız Abbas Bey yoksa?
Ne var, konuşamaz mıyız?
Konuş konuş, sen de konuş. Hepimiz dillendiniz maşallah. Neyse, hadi yılbaşı öncesi tatsızlık çıkmasın.
Çıksın affedersin. Herkesin arkasından başka, yüzüne başka konuşuyorsun. Cıvık.
Neyse Abbas abi, keselim şimdi, bırak.
Tövbe, ne biçim adam bu be?